Üzerinize olsun aziz ve muhterem kardeşlerim, bacılarım, hocalarım. Yasin ve arkadaşları aslında iyi bir kapı, bizim için iyi bir kapı. Şu anlamda kapı. Yasin ve arkadaşları son kurbanlardı aşağı yukarı. Asıl onun öncesi vardı. Maalesef şu anda bu ülkenin batısındaki insanlar, özellikle bu ülkenin batısında yaşayan dindar insanlar, doğuda ne olup bittiğinden inanınız ki hiçbir haberleri yok. Hiçbir haberleri yok. İşte son olarak biraz Yasin'imiz duyuldu, Hasan'ımız, Riyad'ımız, Cumali'miz, Turan'ımız, Aytaç'ımız duyuldu ve aslında bunlar son ve devede kulak. Şöyle bir geriye gidilse neler oldu, neler oldu ve ne için oldu bunlar? Yani bu ülkenin insanları bu gerçeği bilmeden inanınız ki bu ülke doğru bir yola giremez, hedefine ulaşamaz, ne yaptığını bilmez. Kardeşler, İslam düşmanları hep tarih boyunca vardır. Efendimizle beraber düşmanlar da ortaya çıkmıştır. Ama Kureyş fazla sürmemiş, çabucak pes etmiştir, bitmiştir, tükenmiştir ve Arap Yarımadası çok kısa bir zamanda Allah'ın dinine teslim olmuştur. Direnenler, bir kısmı direnenler yani yok edilmiş ama tamamına yakını İslam'la müşerref olmuştur. Efendimizin sabrı, direnişi ve sabrı sayesinde. Fakat bu defa başka bir düşman çıkmış ortaya. Başka bir düşman. Bu düşman nedir? Ehli kitap. Özellikle ehli kitap Efendimizin karşısına dikilmiş. Arap dünyası hallolmuş ama ehli kitap Efendimizin karşısına dikilmiş. Biraz da laf aramızda dikilmekte haklılar. Niye biliyor musun? İyi düşünürseniz, yani kısa zamanda Mekke'den birisi çıkıyor. Bu bir padişahın oğlu değil, bu bir şehzade değil ve bu babasının ordusunu ve saltanatını sahip devralıp da yürüyen birisi değil. Çölün ortasında bir öksüz, bir yetim, bir fakir, bir garip Ortaya çıkıyor. Ve o kadar kısa zamanda dünyada görülmemiş öyle bir atılım yapıyor ki, söylediğim gibi önce Arap Yarımadası olduğu gibi ona teslim oluyor ve ondan sonra ondan sonra Batı, özellikle Bizans, özellikle Roma dünyası, Hristiyan alemi ne oluyor? Yani onunla muhatap oluyor Efendimiz. Aslında Allah istiyor bunu. Allah-u Teala ısrarla Resulünü batıya gönderiyor. Dikkat edin buna, iyi dikkat. Elinize bir Kur'an alın. Bakın buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ya ehlel kitabi kad caekum rasuluna. Ey ehli kitap, size Resulümüz geldi. Size Resulümüz geldi. Birkaç tane böyle ayet var ama bunun dışında o kadar davet var ki, o kadar ayet var ki, yani şöyle desek, yani biz siyeri biraz eksik okuyoruz. Siyeri şöyle okuyalım, gelin. Allah-u Teala Muhammed'ini sallallahu aleyhi ve sellemi özellikle, özellikle Hristiyan alemini, özellikle İsa Allah'ın oğludur diyen o milyonlarca insan var ya, onları düzeltmek üzere gönderdi peygamberini. Yani açın bir Kur'an-ı Kerim'e şöyle bir bakın. Bir Kehf suresinin hemen başına bakın. Ve yunzirallezîne kâlüttehazallâhu veleda. Allah diyor bu Resulü, haşa Allah'ın oğlu var. İsa Allah'ın oğludur diyenleri uyarmak için gönderdi Allah-u Teala bu Resulü, bu kitabı diyor. Daha nice ayetler var ve Efendimiz Rabbinin bu emrine itaat ederek yönünü Arap dünyasını aldıktan sonra yönünü doğruca Bizans'a, Roma'ya dönüyor ve öyle bir kısa zamanda dünyanın bu süper gücüne öyle bir giriyor ki içine, öyle bir giriyor ki dikkat edin kardeşler, inanınız yani bir şirket bile böyle çabucak giremez. Efendimiz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten altı yıl sonra, altı yüz otuz ikide vefat etti, altı yıl sonra altı yüz otuz sekizde hem Hristiyanların hem Yahudilerin merkezi olan Kudüs İslam orduları tarafından fethedildi. Allah istiyordu çünkü bunu. Ve en kısa zamanda oradan, yani bir taraftan Mısır, bir taraftan Habeşistan ve bir taraftan Akdeniz'in Afrika kıyıları, Fas, Tunus, Cezayir, ta Hemen en kısa zamanda Fas'tan, oradan Cebeli Tarık'tan İspanya, İspanya'nın üzerinden tam Fransa'nın dağlarına kadar geldi İslam orduları. Bu taraftan da bildiğiniz gibi İstanbul'du, Viyana'ydı. Yani böylesine bunu Allah istedi. İnanınız ki Allah bu böyle basit bir yani bir devletin böyle savaş aşkı falan değil. Allah bunu istedi. Allah-u Teala bu kitabın, bu peygamberin batıya ulaşmasını ısrarla istedi. Hatırlayın. Efendimiz vefat ediyor. Ölüm döşeğinde. Ölüm döşeğinde ha son günleri. Ve emrediyor. Müslümanlar diyor derhal bir ordu oluştursunlar, bir ordu kursunlar ve başına Üsame geçsin. Başına Üsame, o yirmi bir yaşındaki delikanlı, kölenin oğlu, Zeyd'in oğlu Üsame geçsin ve nereye? Bizans'a. Ya ölüm döşeğinde. Ölüm döşeğinde. Hatta sahabe bile şaşırıyor. Ve diyorlar ki ya Resulallah işte yani biraz dursun falan. Hatta kendi aralarında konuşuyorlar. Ya Efendimiz çok hasta, ölmek üzere. Şimdi Müslümanlar hep ordu olacak, gidecekler. Ondan sonra burada bir bela çıkabilir. Onun için erteleyelim diyorlar. Efendimiz onların bu fısıltılarını duyunca inanınız onlara öyle öfkeleniyor ki sonra da dediği gibi orduyu hazırlıyorlar ama yine erteliyorlar. Medine'nin biraz dışına çıkıp orada bekletiyorlar. Sen dur. Efendimiz de tabii vefat ediyor. Hazreti Ebu Bekir halife seçilir seçilmez ilk emri Efendimizin yarım bıraktığı bu işi yapmak. Yani Üsame ordusunu batıya göndermek. Dersimiz siyer değil ama toptan olarak bilmemiz lazım. İşte Hristiyan alemi bunu anlayamıyor. Bu Hristiyanlar, bu Haçlılar daha sonra Hristiyanlığı unuttular, vazgeçtiler. Kiliseden, kiliseye baş kaldırdılar biliyorsunuz. Kiliseye baş kaldırdılar. Özellikle Rönesans döneminde, Reform döneminde ve Fransa ihtilaliyle birlikte dini reddettiler. Kendi dinlerini reddettiler ve bu defa başka gavurluklar icat ettiler. Ahlaksızlıklar, laiklikten tutun, humanizmden tutun, ne kadar sapkınlık varsa, ne kadar eski felsefe varsa onların onlarla ortaya çıktılar. Bu defa bize sadece or, ordularıyla değil, bu düşünceleriyle saldırdılar. Dikkat edin, belirli bir zamandan sonra İslam alemi en büyük düşman olarak Batı'dan gelen terbiyesizliklerle, ahlaksızlıklarla, sapkınlıklarla savaşmaktadır. Belirli bir asırdan sonra, özellikle on sekizinci asırdan sonra biz Hristiyanlarla fazla Hristiyanlık için savaşmadık. Neyle savaştık? Özellikle bize söylediğim bu sapkın düşünceleriyle geldiler.
Başımızdaki düşman böyleydi. Gelelim doğumuza, sözü toparlayacağım. İslam ümmetinin doğusunda da bela vardı. Bu doğusundan gelen bela daha başka bir belaydı. Cengiz'di, Hülagü'ydü, Moğollardı, Timur'du. Bunlar da özür dilerim hayvanlar gibi, vahşi hayvanlar gibi bu ümmetin üzerine yürüdüler. Hatta İslam devletini yıktılar. Abbasi devletini, Abbasi hilafetini, halifeliğini yıktılar. Selçuklu'yu yıktılar. Anadolu Selçuklu'yu yıktılar. Hatta bin dört yüz ikide Osmanlı'yı da yıktılar. Padişahı olan Yıldırım Beyazıt'ı teslim aldılar ve götürdüler. Oralarda öldü. Ama dikkat edin, ama doğudaki düşmanla batıdaki düşmanın arasında şöyle bir fark vardı. Doğudan gelenlerin hepsi de çakal sürüsüydü. Ve Müslümanları ahlak bakımından, kültür bakımından, medeniyet bakımından hiç şey yapmadılar, etkileyemediler. Müslümanlar onlara hiçbir şeyine tenezzül etmedi. Niye? Çünkü çakal sürüleriydi, kuduz sürüleri. Yani bir Hülagü'yü düşünebiliyor musunuz? Taş üstünde taş koymadı. Ve hiçbir medeniyetleri yoktu. Müslümanların onlardan etkileneceği hiçbir şey yoktu. Ama sadece katliamlarını gördü. Onun için hemen toparlandılar. Evet, birini yıktılarsa hemen birini daha kurdular Müslümanlar. Tekrar toparlandılar. Yani Memluklular kuruldu, bilmem neler kuruldu, kuruldu, kuruldu. Niye? Doğudun, doğunun düşüncesinden, doğunun düşüncesi yoktu ki, felsefesi yoktu ki, etkileneceği bir şey yoktu ki, onun için etkilenmedi. Fakat kardeşler, bugün iyi dikkat edin. Bugün bizim bu ümmetin başında değişik bir bela var. Ne belası biliyor musun? Doğudan geliyor ama batı, batı bu defa bize doğudan geliyor. İyi dikkat edin. Bu ümmete doğudan saldıran, yani sapkınlar, P K K olsun, başkaları olsun, yani Hülagu gibi gelmiyorlar. Yani Batı'nın sapkınlıklarıyla, L G B T'leriyle, cinsiyetsizlikleriyle, nikahsızlıklarıyla, bütün ahlaksızlıklarıyla Batı'dan aldıkları, Batı'dan destek gördükleri, Batı'nın bizzat bayiliğini, taşeronluğunu yaparak bu ümmeti ilk defa arkadan sardılar. Batı yani. Bugün Batı, iyi dikkat edin, bizi arkadan vuran Hülagu da değildir, Cengiz de değildir, o çap, çapulcular değildir, Batı'dır. Bugün yani Diyarbakır'ı, efendim Batman'ı, Bu ülkenin, bu ümmetin doğusunu saran bela nedir? Batının belasıdır. Batının düşünceleridir. Batının sapkınlarıdır. Yani hem vahşetini işliyor ama özellikle, özellikle Allah için şöyle bir bakın kardeşler. Yani Diyarbakır'ın sokaklarına, caddelerine, onların hakim olduğu parklara, düşüncelere, şuralara bakın yani. İlginç bir olay. Bursa'dan bir kardeşim anlatmıştı. Vanlı, Van'a gittim hocam diyor. Tatili, bayramı bayramda, Van'da, memleketimde, köyümde geçireyim diye Van'a gittim diyor. Ve babamın evine misafir oldum diyor. Orada kalıyorum diyor. Bir iki hafta kalacağım. Bir gün diyor kapı çaldı. Akşamleyin kapı çaldı. Ondan sonra babam gitti açtı diyor. Babam birileriyle bir şey görüştü. Ondan sonra geri girdi içeriye. Hayırdır baba? Ne? Kim bu seni arayan? Yok oğlum önemli değil dedi. Bıraktı diyor. Ben biraz kuşkulandım ya. Neyse diyor. Fakat babam öyle dedi ama diyor yine salona çıkıyor böyle volta atıyor falan. Ondan sonra içeri giriyor. Baba doğru söyle. Bir şey var. Bana doğrusunu söyle. Ne oldu? Bu çağıran, arayan, kapıyı vuran kim? Oğlum, madem soruyorum, muhtarın evinden seni istiyorlar. P K K'lılar gelmiş, seni istiyorlar oradan. Giderim dedim diyor. Vardım diyor. Muhtarın evini biliyorum. Ondan sonra içeri girdim ki Kaleşnikovlarla beş kişi oturuyor. İkisi kız, on sekiz on dokuz yaşlarında iki tane kız. Ondan sonra üç tane de erkek, bir de muhtar köşede. Ondan sonra vardım, selam verdim, oturdum. Evet, buyurun, beni istemişsin. Ee, sen işte, he, merak ettik de baktık köyümüzde on altı plaka, on altı plaka bir araç var. Bu kim diye merak ettik. Onun için seni çağırdık. He, ben tamam, ben Bursa'dayım. O araba benim. E, ne yapıyorum Bursa'da? Çalışıyorum. Peki orada işte bizim davamızla, yoldaşlarımızla buluşman var mı? Onlara destek oluyor mu? İşte onlar Kürtlerin geleceğiyle çırpınan falan insanlar, onlara destek oluyor mu? Buluşuyor mu? E, aidat veriyor mu falan? Yok, ben kendi halimde birisiyim. Ben onları şey yapmıyorum. Olur mu ya işte şöyle böyle deyince arkadaş çok yiğit bir arkadaş böyle. Çok cesur da böyle. Şöyle durdu, durdum diyor. Lan dedim diyor. Aynen böyle. Kürdün hangi kitabında yazıyor lan on sekiz on dokuz yaşındaki kızlarının dağlarda tanımadığı erkeklerin arasında bu şekilde dolaşması Kürdün hangi kitabında yazıyor dedim diyor. Kardeşler, Birileri sadece şiddeti görüyor. Sadece terörü görüyor. Bu ve benzer örgütlerin Müslüman Kürt toplumuna neler dayattığını göremiyorlar, bakamıyorlar. Sadece işi terörden şey yapıyorlar. Yani değerlendiriyorlar. Allah rahmet eylesin bu beş kişi ne ki siz öncesini düşünün. Ben yani daha oralardan geliyorum ve benim vaktimin büyük bir kısmı birer birer insanları konuşturmak. Birer bir, niye birer birer konuşturuyorum? Konuşmuyorlar ya. Öylesine, öylesine hepsi İslam için bedel ödemiş ki Batı'dan kimse bilmiyor bunu. Ama Batı'daki bir kardeşimiz İslam için bir sene cezaevine girse artık kahraman oluyor, yiğit oluyor. Yani artık zindan hatıraları yazıyor. Ne olmuş? Girmiş bir sene içeride yatmış, çıkmış. Öyle. Söylemek ayıptır. Ben de bir fazla değil, bir ay içeriye girdim. Beni kahraman ilan ettiler ya. Hiçbir şey yapılmadı halbuki bana. İnan bir tane ne yumruk yedim ne tokat yedim. Hocam kusura bakma gir içeri. Hocam gözün aydın çık dışarı dediler bir ay. Ama dışarı, dışarı çıktım ki ben bir kahramanım. Niye? Yok ki. Batı'da İslam için bedel ödeyen yok ki. Görmemişler. Onun için ne oluyor? Ama daha yeni ya birisinden geliyorum. Bir kardeşi dinledim. Gece saat bir buçuğa kadar bir kardeşi dinledim. Bana dua et dedi. Neye? Hocam dedi, ben kür alıyorum. Ben kür alıyorum. Kanserden kür alıyorum. Ama evimin haberi yok dedi. Eşimin haberi yok. Anamın, babamın, kardeşlerimin ve evladımın haberi yok. Niye söylemedin? Söylemedim. Ya nereden oldu? Onlar zannediyor ki böyle bir basit bir şeylerden. Halbuki diyor hocam diyor, bundan diyor on, on, on iki sene, on iki sene falan önce yani bu zalimler öyle bir işkence yapmış. Ha, kim bu zalimler? P K K mı? Yok. Oraya da geleceğim. Öyle işkence yapmışlar ki, öyle elektriğe vermişler, öyle Filistin askısına vermişler ki, yemin ediyorum her ceryana verdiklerinde bir saat bayılırdım diyor. Bir saat sonra ayıkırdım diyor. Öyle bir ceryana verirlerdi konuşturmak için, boş şeylerin altına imza attırmak için bana öyle zulüm yaptılar. İkide bir işkence, on gün diyor, işkence üstüne işkence diyor. Ve bir saat bayılırdım. Fakat son verdikleri ceryanda Ayılamamışsa bir saat değil saatlerce sürmüş, beni almışlar, hastaneye götürmüşler ve beni hastaneye götüren polisler oradan bırakmışlar, kaçmışlar, söylememişler hastanedekilere. Ben saatler sonra ayılınca yanmış içim diyor. Öyle yanmış ki diyor, su istedim diyor. Oradaki hemşireler de diyor ne olduğunu bilmeden benim böyle su içmem yasak halbuki diyor. Tıbba göre ben su içmemem gerekir. Ben de dört beş bardak suyu devirdim ve bütün ciğerlerim gitti diyor. Hanımımın haberi yok, çocuklarımın haberi yok diyor. Ve yemin ediyor, yani özür dilerim, çok özür dilerim. En son diyor beni merdivenlerden iterken diyor hayamı tuttular diyor. Ve patlattılar diyor. Daha sonra diyor cezaevi, iki buçuk yıl sonra da cezaevinde yattıktan sonra yani oralardan ameliyat oldum. Şu anda diyor dişlerim diyor hepsi dökük diyor. Hepsi döküldü diyor ve onları bulup bulup diyor, bulup bulup diyor yani hastanede çıkarıp yani yerine köküne bir şeyler yaptırmaya çalışıyorum on binlerce lira vererek. Bunları üzülesiniz diye anlatmıyorum. Kardeşler bu anlattığım gibi var ya, inanınız ki binlerce, binlerce kardeşimiz var ama konuşmuyorlar. Ya niye anlatmıyorsunuz diye yalvarıyorum. Niye anlatın şunları ya? Birisini sıkıştırdım ya. Başından bu kadar iş geçmiş. Batı'da bir tane Müslüman şöyle yapsa yani anlatıyor, düdüğe koyup üfürüyor bütün dünyaya. Kitaplar yazıyor, adı kahraman oluyor. Sen on beş sene, yirmi sene, otuz sene yani içeride kalmışsın ve sırf Allah için kalmışsın. Anlat ya biraz diyorum. Anlatmıyor. Niye anlatmıyorum? Biri dedi ki hocam şimdi ya şimdi ben bunları anlatayım da dedi bizim gençlerimiz korksun mu? İslam davasından ya korkarsa işte efendim bizim başımıza da böyle şeyler gelir diye oğlum, torunum, yeğenim, mahalledeki şunlar bunlar ya İslam'dan kaçarlarsa onun için anlatmıyorum diyor. Biri riya olmasın diye anlatmıyor. Böylesine bedel ödendi. Onun için diyorum ki kardeşler, şu anda var ya bu ümmetin doğu cephesidir o. Ve öylesine bedeller ödenmiş, öylesine şehitler var ki yani şu anda burada kısa bir vakitte gitmedi. İnternete girin bir tane ve şey yapın yani. Yani bu namazları asla kaza etmeyeceksin diye bir yazım var. Bizzat dinledim ve bizzat yaşıyor kardeşler. Öylesine. Hele biri anlatıyor ya hocam diyor. Şey ya bilmem on on iki saatlik Yol diyor, kötü yollar diyor ve cezaevi arabasına hepimiz diyor böyle birbirimize diyor zincirlendik, mahkemeye gidiyoruz. Ya bari arabanın içinde ellerimizi çöz. Yok. Ya bari namaz kılacağız. Ya özür dilerim ya tuvalete gideceğiz, abdest alacağız. Yok, çözmediler diyor. Ellerimizi çözmediler. Yani bizim namaz kıldığımızı diyor aracın içinde bir görselerdi, yani inanın birileri de güler diyor. Böyle namaz mı olur diye. Yani onun ama kılınacak bu namaz. Kardeşler, bu söylediklerimin hiçbirisi batıdaki Müslümanlar tarafından ödenmedi. Onun için bu Yasin meselesi, bu Yasin meselesi bir giriz, girizgah olma, girizgah olmalıdır. Bir giriş kapısı olmalıdır ve Müslümanlar Allah için doğuda olup bitenleri batıya anlatmalı. Batıdaki Müslümanlar da Allah için bir defa ne oldu ya oralarda diye gitmeliler, o tarafa gitmeliler, dinlemeliler, misafir olmalılar oradakilere ve İslam için neler yapıldığını görmeliler. Ha, boşa mı gitti? Hayır. İnna Allaha la yudi'u ecral müminin, inna Allaha la yudi'u ecral muhsinin. Allah bunların hiçbirisini zayi etmeyecek. Elbette ahirette verecek. Ama bir şeye daha inanıyoruz. Dünyada da verecek. Bu kardeşlerimizin ödedikleri bedelleri biz dünyada da meyve olarak göreceğiz. Yani dikkat edin. Yani ben şu da benim dikkatimi çekti. Yasin'imiz var ya, ya evet bu millet Yasin ismini sever. Bütün Müslümanlar Yasin'i sever. Ama Yasin'imiz şehit olduktan sonra inanınız on binlerce çocuk adını özellikle Yasin Börü'den dolayı Yasin Börü koydu babaları, anneleri. Bu hocam kucağıma mesela çok bir yere vardığımda çocukları da görüyorum, kucağıma alıyorum, hocam şundan bir fotoğraf çekinelim. Ne bunun adı? Yasin. Yasin Börü hocam bu. Yani bir zamanlar Ahmet Yasin idi, şimdi Yasin Börü. Binlerce yavrumuz Yasin Börü Anadolu'da. Allah böyle bir bereket verdi. O Yasin'imizi aldı ama onun yerine binlercesini verdi. Size bir şey daha söyleyeyim. Kardeşler, Yasin Börü ve arkadaşlarının şehadeti var ya, Allah-u Teala'yı öyle gazaba getirdi ki, çünkü Yasin Börü'nün şehadetinden zerre kadar bir tereddüt yok. Bu çocuk Hatice validemiz öyle yalvardı Allah-u Teala'ya ve sekiz bin beş yüz tanesi gebertildi. Ne cenazesi kılındı, ne ağlayanı var, ne bilmem adını ananlar var. Allah öyle bir çökertti ki bir daha ayağa kalkamayacaklar, göreceksiniz. Ve bütün bunlar Yasin ve arkadaşlarından dolayıdır. Allah böyle Müslümanlara böyle bir bereket verdi. Ama ben Cenab-ı Allah'tan başka bir niyazım var. Allah'ım Yasin'imiz hürmetine bu ülkenin doğusundaki ve batısındaki Müslümanların birbirlerini yakinen tanımasını lütfeyle Allah'ım. Çünkü kardeşler, sohbetin bir yerinde dedim ki bugün bu ümmete saldıranlar inanın haçlı sürüleri değil, kiliseler değil, papazlar değil, bizi Hristiyan yapmak için saldırmıyorlar bize. Bizi tamamen terbiyesiz, ahlaksız, nikahsız, yuvasız bırakmak için üzerimize üzerimize geliyorlar. Ve bu da yani özellikle doğudaki gafiller buna vesile oluyor. Allah Yasin'imizi bu anlamda bir uyarıcı eylesin. Yasin'den dolayı Müslümanlar birbirlerini tanısın, tanısın ve Müslümanlar nasıl bir bela ile karşı karşıya olduklarının şuuruna varsınlar ve orada bunun bedelini ödeyenler, kardeşler dikkat edin, böyle basit bir cemaatin, basit bir grubun, ben burada propagandasını yapmıyorum. İnanınız ki dünyanın eğer bir noktasında, Avrupa'da, şurada burada, ne zaman ki İslam'a, Kur'an'a ve özellikle Hazreti Peygamber'e bir dil uzatılsın, ilk ayağa kalkan Diyarbakır olmuyor mu? Batman olmuyor mu? Mekke'den önce, Medine'den önce, Kahire'den önce, her yerden önce Allah için, İslam için, Hazreti Muhammed Aleyhisselam için ayağa kalkanlar Diyarbakır oluyor, Mardin oluyor, Urfa oluyor, Van oluyor, Batman oluyor. Onun için bunu bu ülkenin öteki Müslümanları iyi görmelidir. Ve bu onların üzerinde bir vebaldir. Özellikle yazarları, çizerleri, sanatçıları doğuda ne oluyor, batıda ne oluyor, bunları çok iyi görmeleri lazım. Ve hepimiz de bu konuda yani ayrı ayrı görevimiz var, bunları yerine getirmemiz icap ediyor. Allahu Teala birbirlerini tanıyan, birbirlerini anlayan ve birbirlerinin ödedikleri bedellerden haberdar olan Müslümanlardan eylesin bizleri. Allahu Teala günümüzü günümüzden hayırlı getirsin, getiriyor daha. Elhamdülillah nice cahil insan görüyoruz. Yani Yasin denilince Yasin Börü'yü hatırlıyor ve gel seni bir kucaklayayım eğer onların memleketinden geliyorsan, geliyorsan diye Allah böyle bir rahmet olarak her tarafa bunu yayıyor. Allahu Teala bunu daha da genişletsin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.